Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Arda ve arkadaşlar bugün size bütün kartlarımı göstereceğim arkadaşlar. Aldığım bütün kartlarımı göstereceğim. Şimdi kartlarım şurada, hemen arkadaşlar onları böyle bir getireyim. Zaten ilk bunlar. Şurada iki tane kalmış. Bunu ben en son yapacağım. Sonracığıma bir de şunlar. Evet arkadaşlar, bütün kartlarımı gösteriyorum. Hadi o zaman arkadaşlar başlayalım. İlk olarak Lewandowski, Pedri, Modric, Mbappe, Ronaldinho, Nicolo Zaniolo, Fabio Borini, Thiago Silva, yine Fabio Borini, Thiago Silva, Ahmet Tuğba, Mikel Oyarzabal, Mendy, Cenk Tosun, Chelsea'nin şey hmm, şeyi stadı, Luan Peres, Nabil Fekir, Valverde, Merih, Merih Demiral, Sacha Boey, Tammy Abraham, yine Ronaldinho, Ederson, Trezeguet, Jordi Alba, Mendy, Jamal Musiala, Jack Grealish, Mia Zeiss, Başakşehir'in stadı, Sadio Mane, Thiago Silva, Fabio Borini, Lucas Hernandez, Gabriel Martinelli, Attila Szalai, Griezmann, Yunus Ak Yunus Akgün, Umut Bozok, e, Merih Demiral, Yusuf Yazıcı, Valverde, Merih Demiral, Figo Tomori, Pedro Torre Pereira, Jonas Svensson, Vellatin Rosiler. Evet arkadaşlar, şimdi bunlar bitti. E, diğerlerine geçelim hemen. Ha, başlıyorum. Haaland, Bruno Fernandes, Lewandowski, Jay Jay Okocha, Harry Kane. Arkadaşlar bu arada bu video uzun olabilir. Çünkü bayağı bir kartım var. Salah, Cengiz Ünder, Joao Felix. O yüzden size biraz hızlı hızlı göstereceğim. Maradona, Harry Kane, Jaja Okocha, ee, Vlahovic, Nkunku, Ve Weghorst, ee, Energoat Valencia, Energoat Valencia, Vlahovic, De Bruyne, Neymar, Neymar Junior. Devam. Hakimi, Lukaku, Rafael Leao, Benzema, Messi, Arda Güler, Alisson, Kluivert, Kimmich, Bernardo Silva, Salah, Rıza Çalımbay, Vitinha, Neymar, İbrahimovic, İbrahimovic, Van Perez, Neymar, Kylian Mbappe, Richarlison, Frimpong, Cenk Tosun, Sadio Mane, Kimmich, Minson, Nkoudou, De Bruyne, Bernardo Silva, şöyle de neredeydim ha? Delale, Vitinha, Lev Yashin, Harry Kane, Vlahovic, Neymar, Lev Yashin, Si- Simovic, De Bruyne, Alisson, N'Golo N'Golo Kante, Vitinha, Vitinha, Simovic, Neymar, Okan Buruk, Vitinha, Guat, Messi, Kuyruf, bir dakika Kuyruf, ee, ondan sonra Gomis, Emre Akbaba, Campbell, De Bruyne. Hızlı olacağım arkadaşlar biraz artık. Hızlı hızlı. Figueiredo, adını bilemedim. Abraham, Ahmet Çalık, Haller, Kante, Mesut Özil, Evet. Kaka. Mason Mount. O biraz yırtıldı. Roberto Carlos. Mbappe. Evet. Tamam. Hakan Çalhanoğlu. Casemiro. Kuyruğ. Lukaku. De Bruyne. Sancho. Oliver Kahn. Neymar. Salah. Ter Stegen. Bergkamp. Alexander Arnold. Xavi. Tanju Çolak. Campbell. E, Cornelius. Batistuta. Cornelius. Campbell. Rooney. Bellingham. Vinicius Junior. E, Çağlar Söyüncü. Ka Casillas. Kimmich. Abraham. Mart Martinez. Nami İtham. Ne? Ha. Bir de Pizzi. Devam. Ee, biraz hızlanayım. Bruno Fernandes. Gullit. Ee, Neymar. Ee, Zico. Lakaka. Donnarumma. Zidane. Mesut Özil. Rashford. Ee, ondan sonracığıma e, Peter Cech. Minson. Figueiredo. Batistuta. Beckham. Black. Campbell. Rooney. Iñaki Peña. Cornelius. Tamam. Arkadaşlar hemen şöyle toplayayım ben bunu. Şöyle. Heh, tamam. Şimdi arkadaşlar diğer kartta da hemen geçelim. Süremiz yetmesi için hemen geçelim. Robertson, Souza, Ruben Dias. Dur arkadaşlar. Tamam. Taktik kart. Koke. Roman Saiz. Galatasaray Stadyumu. Evet hemen söyleyeyim. Coman. Insigne. Evet. Rece. Hernandez. Hakimi. Courtois. Harry Kane. Hernandez. Ronaldinho. Araujo. Martinez. Van Dijk. Jorginho. Vardy. Sahte Cristiano Ronaldo. Ronaldinho. Hernandez. Araujo. Courtois. Camavinga. Baggio. Zidane. Gündoğan. İlkay Gündoğan. Alaba. Depay. Depay. Sommer. Magian.
ee, Arjua, Mount, Ansu Fati, Jesus, Maldini, Xavi, Danjuma, Maldini, Cantona, Tonali, Hernandez, Rice, Wirtz, Cannavaro, Coman, Kroos, Goretzka, Djani, Hamsik, Juan Mata, Rossi, Kutlu, Muleka, Ederson, Juan Mata, Sangare, Emre Akbaba, Minson, Di Maria, Abdülkerim Bardakçı, İrfan Can Eğribayat, Lewandowski, Nkunku, Joao Pedro, Jan Oblak ve Szczesny. Evet arkadaşlar, kartlarım bu kadar. Arkadaşlar, bugünkü videonun sonuna geldik. Seviyorum. Hoşçakalın. Bay bay.